Çifte kumrular. E, fiyat falan.
F üç bir yüz bir Kayseri uçağı dört iki on E hazırdır. Yolcuların çıkış kapısından uçağa sekiz sefer sayılı Ankara uçak number we two eight
Normalde bunun ön lisans altı haftalık
two Kayseri.
ee, bu hafta ondan o yüzden bu hafta
Son çağrı A Jet Hava Yolları Jet Airlines Flight number
ama
three two.
B bir bir
Aa baba bu neymiş ya? Hera. E gelmemiş bunlar. Aa bunlar ne? Ay korktular. <laughs> Ya bunlar ne? Oy. Beni kokluyorlar bak kim bu diye. Hera gelsene ya. Gel. Gel. Tüy varsa, tüy varsa hemen temizleyelim tüy temizleyicimle. Hafif olmuş bu. Duşa basacağım bundan sonra.
Hayır, kahvesi az da ondan.
Sen orada kaynana. Kaynana. Tüm patiler patiler bu. Seni seveyim gel. Yatayım.
Tabii yürürken şey yapıyorum.
Annem diyafram nefesi almayı deniyor.
Dur, diyafram nefesi almaya çalışıyorum.
Şimdi beş dakika ısınma yürüyüşündeyim. Sonrasında koşacağım. Bugün yürüyüşten sonra annemler Muğla'ya geçecekler. Çünkü yarın kardeşim sınava giriyor. Ben de pazar günü sınav çıkışına yetişeceğim.
Emek veriyor ya.
Gün arasında cilt bakımı yapmayı çok sevmediğim için sadece nemlendirici süreceğim. Arkadaşlar saat daha on bir kırk. Çok iyi oldu. Erken uyandım. Sabah kitabımı okudum. Duşa gittim. Sonra uyudum, uyandım, duş aldım. Aslında etek giyecektim ama çok ütüsüzdü. O yüzden kot eteğimi de almamışım yanıma. Ayakkabılarım, çantam, üstüm, bir de iç çamaşırım kalmadı. O yüzden içime bikini giydim. yedi dakikası var. Otobüse gidiyorum. Kombinimden dolayı moralim çok bozuk. Çok çok kötü bir kombin yaptım. Neyse, önemi yok. Ya bu renkli, bu renkli, bu renkli, bu renkli. Çok çok renkli geldim kendime. Moralimi yükseltmek için Lara'nın yağlarını sıkıştırmam gerekiyor.
Yeah, do ice.
Hmm.
Latte. And she goes, no, I've already ordered that. So I thought she, she meant she'd already ordered mine. No, she just cancelled what I'd ordered. And I had to go up and explain this to a guy who clearly did not want to be involved in this.
Olsun, benim siparişim geldi arkadaşlar. Bu olay ne kadar umurumda? Hiç umurumda değil.
Kendisini çandan bağlı bir kızın. Peki.
Eve geldik. Ortadaki, yolun ortasındaki.
Lie down for me. Isn't that right?
Çok yapmadım. Bitin, tamam bitince bak, bitince bak.
Tamam. Tamam. Bence biraz daha sıkı yaparsan daha.
Evet. Hazırlanma videosunu şey shorts şeklinde yüklemiş olmam gerekiyor ve buraya da eklemişimdir diye düşünüyorum. Bu şekildeyim. Lara da şimdi hemen hazır oluyor ve gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar çıktık. Az önce gösterdiğim elbisemi değiştirdim. Ee, TikTok ya da işte short yüklemiş olmam gerekiyor böyle bir hazırlanma videosu ama o elbisenin yırtmaç detayı çok derindi. Onu bir tık dikeceğim. Şu an bu elbisemi giydim. Sırt detayı olan bu elbisem. Bu zaten benim en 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 sevdiğim elbisem. Dünyadaki en sevdiğim elbisem. Bu şekilde. Biz McDonald's yemiştik bugün. O yüzden onun çöpünü de aldım. Gidiyoruz şimdi. Black Rock diye bir yere gidiyoruz. Lara bulmuş. Bakalım nasıl bir yer.
I think I figured out the reason I have so many quad bikes on here.
Hmm. Güzeldi ama çok iyi uyumamıştım.
Arkadaşlar çok keyifliyim.
Ya.
Like really just good to stop it.
Burada bir şey mi ölmüş? Yok, eldiven. Çok keyifliyim. Ee, büte bırakmadan seneyi geçtim. Kardeşim sınav stresini atlatmak üzere. Ee, en yakın arkadaşım burada yanımda. Ve eğlenmeye çıkıyoruz. Gece Bodrum'da yazın süslendik, giyindik. Bir tek tenimin bronzluğu eksik. <laughs> O da artık tatilin ilerleyen zamanlarında olacak.
Kokteyl içeceksek ilk kokteyl içelim çünkü sarhoş oldukça daha kötü içebiliriz.
Teşekkürler.
Hatırlamıyorum.
Teşekkürler.
I, have, I wonder if they're charging us.
Hangisi daha güzel sence?
Benimkinde neden dört tane pipet? What is going on in here? To avoid you, but it might get you.
Oh,
Olur muydu ki? Sanmıyorum. Do you want one?
I'll wait a wee bit and know it.
Evet, duyamamışım.
Stop it, stop it, stop.
Ah, it broke. It fucking broke on me. Oh.
Stop! Stop, stop.
Altı üstü keşfetmedik. Yaz dost boş ver be. Tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı. Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum.
Çok iyi bir şarkı.
Teşekkürler. Yerinde yine maşallah. Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Vermesin Allah. Yok mu çaresi dostlar? Fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar? Ne varsa uzatın, ne varsa hadi geçelim, yerlere düşelim.
Bunun için mi kıracağım?
Dönerim etrafında hiç kimse fark etmez. Işıkların sönerse hep dönerim etrafında. Duyarsın sesimi uzaklardan. Dinle en kuzu acılardan.
With me as well, please, sir. Oh, he didn't even want to. Oh my god.
Call of Duty is a bitch.
Arkadaşlar sanırım dövme için e, fiyat falan alıyorlar. Şimdi <laughs> dövme yaptıracaklar.
Maybe you want something small like up the neck.
Hmm, ben yaptırmayı düşünmüyorum şu anda.
Yeah, something three D Uh, just something small up the neck.
Çünkü bunun için düşünmem daha ayık bir kafada olmam ve Ömer'le konuşmam lazım.
What do you just basic, any three D effect, any shading? Uh, no, not really. I just kind of want some. I ate the whole thing when I'm back in Scotland, maybe for a laugh. What's the run?
elli. Ne kadar şey basacağım?
Hey, hey, listen.
Çok değil.
Is that hurting?
No, is it fuck?
Gently, gently.
Yeah. There you go. Ay, ay, ay.
Compared to my other
Not bad for sixty quid.
James dövmesini yaptırdı. Şuraya bir spider. Koleçe bekliyoruz.
Hey, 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 hey. I make me to do your thing, I think.
Afiyet olsun.
Gözlerim yanıyor.
Arkadaşlar annemlerle buluştum. Şimdi halamın yanına geldik. Bu da ben.
Bu kim?
Bu kim ya? Babaanne? Kim sandın beni? Arkadaşlar dedemin kombinine de bakın. Ben üniversite sınavına giydiğim, girdiğimde bende de bu gömleği tercih etmişti dedem. Dede bu senin uğurlu gömleğin mi? Neden böyle bir kombin yaptın?
Yok yok, o zaman gelmeyeyim o, o zaman gel.
Bu sınav stresinden böyle yaptım.
Ama sen niye girdin ki sınav stresine?
Girenler gibi aynı şeyi yaşıyorum ya.
Tabii ki arkadaşlar Barış dedemlerde kalıyor. Ee, okulu burada olduğu için dedemle babaannemle beraber kalıyor. O yüzden streslerine ortak oldular. Teşekkür ediyoruz buradan ikisine de. Babaanne sen neden bu elbiseyi tercih ettin?
Ben soru sorma, ben bilmem. <laughs> Benden öteye git, ben bilmem bir şey.
Biraz utandı, biraz utandı. Çifte kumrular bu şekilde oturuyorlar. Oh, öpüyoruz onları buradan. Biz gidiyoruz çocukları almaya.
Bekliyoruz.
Hadi görüşürüz.
Geçmiş olsun, iyi tatiller. Batu nereye? Canımın tezliğini andırmayalım yoksa ki. Şey getireyim, çayı da getireyim.
Ben bunları bir suya tutayım da öyle soyayım. Çünkü böyle soyamadım. Çok sıcak, dokunamazsın. Arkadaşlar ben Bodrum'a dönüyorum. Biraz sinirli. Böyle melek gibi durduğuna bakmayın, az önce bana kızıyordu. <laughs> Neyse, görüşürüz.